Merhaba sevgili arkadaşlar. Analitik geometri ile 9. dersiyle devam ediyoruz. Doğrunun analitiği ile ilgili soru çözümleri yapıyorduk arkadaşlar. Bugün o kısımla devam edeceğiz. Şimdi kaldığımız soru buydu. Buradan devam ediyoruz. Ne diyor? Kenar uzunlukları 10 birim ve 15 birim olan ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir karton şekildeki gibi DB köşegeni boyunca kesiliyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar dikdörtgenimizin uzun kenarı 15 birim, kısa kenarı 10 birim olarak verilmiş. Şimdi karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre burası 15, burası 10, burası 15, burası 10. Bu uzunlukları bir alalım. Daha sonra diyor elde edilen iki üçgen A ve C köşeleri orijin olacak biçimde dik koordinat düzlemi üzerine aşağıdaki gibi ne yapmış arkadaşlar? Yerleştirilmiş. Bu üçgenler K, A virgül B noktasında kesişmişler. Buna göre bu noktanın koordinatlarını soruyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar aslında şöyle bir tane dik üçgen var. Çünkü aslında orada iki tane dik üçgen var da ikisi birbirine eş olduğu için siz şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane dik üçgen var. Bu dik üçgenin kenar uzunlukları kaça kaç arkadaşlar? Biri 10 birim, diğeri ise 15 birimdi galiba, değil mi? Evet, şu uzun kenar 15 birim, kısa kenarda 10 birim. Şimdi birincisinde D1, B1, O'da olduğu gibi yerleştirmişim. Yani burası 10 birim. Şurası kaç birim arkadaşlar? Burası da 15 birim. D2, O, B2'de de yan yatırarak yerleştirmişim. Yani 15 birim buraya gelmiş. 10'u burada olduğu için burası 5 birim. 10 birim de buraya gelmiş. O zaman şuranın tamamı 15'te 10 aşağıdaysa yukarıda ne oldu arkadaşlar? 5 birim olarak bulunmuş oldu. Şunu silelim. <coughs> Şimdi bu iki doğrunun kesişim noktasını bulacağız. Doğruların denklemlerini yazalım. Bakın bu doğruların x ve y eksenlerini kestiği nokta belli. Şu kırmızıyla çizdiğim doğrunun denklemini yazıyorum ilk önce arkadaşlar. Bunun x eksenini kestiği nokta 10'da kesmiş. X bölü 10. Artı y eksenini 15'te kesmiş. Y bölü 15 eşittir 1 dedim arkadaşlar. Diğerinin denklemini yazalım. Diğeri de bu arkadaşlar. Hatta bunu başka bir renkle tarayalım. Maviyle tarayayım. Ha, siyahla taradık. Siyahla taradığımınki ne olacak? X bölü 15 artı y bölü 10 eşittir 1. İki tane doğru var. Ben neyi arıyorum arkadaşlar? Bu doğruların kesim noktasını. Kesim noktasını bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Ortak çözüm yapıyorduk. O zaman bu ikisini ortak çözeceğiz.
Ortak çözüm yapmak için y'leri yok edip x'leri, x'leri yok edip y'leri bulacağız. Şu denklemleri bir düzenlersek ne olur, şurası paydayı 30 yaparsam arkadaşlar 3x artı 2y eşittir 30. Burada da ne olacak arkadaşım? 2x artı 3y eşittir 30. Hatta x'i y'yi ayrı ayrı bulmamıza da gerek yok. Bak koordinatlar toplamını sormuş ya. Taraf tarafa toplarsanız ne olur? 5x artı 5y eşittir 60. X artı y eşittir 12 ki x ile y dediğim arkadaşlar bu doğruların kesim noktalarının koordinatları olacak. Kesim noktalarının koordinatları toplamını soruyor. Koordinatları toplamında 12 birim olarak arkadaşlar bulmuş olduk. Evet, bu sorunun çözümü bu şekildeydi. Hemen yanındakini yapalım, oradan aşağı doğru inelim. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde x eksenini 10'a 0 noktasında kesen bir doğru çiziliyor. Bu doğrunun orijine en yakın noktası P2,A olduğuna göre P noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir diyor. Yine bir koordinat eksenini çizelim. Eksen takımını oluşturalım. Şimdi şu benim y eksenim, şu benim x eksenim. Bir tane doğru varmış arkadaşlar. Bu doğru x eksenini nerede kesiyormuş? 10'a 0 noktasında. Yani şurası 10 birim. Diyor ki bu doğrunun orijine en yakın noktası. Daha önce de böyle bir ifade geçmişti. Dedik ki en yakın noktadan kastettiğimiz şey her zaman dik uzaklıktır geometride. O zaman buradan buraya indirdiğimiz dik uzaklıktan bahsediyor. Bu dik arkadaşlar. Şu şekilde 90 derece. Zaten x ekseni ile y ekseni de dik kesişiyordu. Şurası da 90 derece. Orijine en yakın noktası P2'ye A'ymış. Yani bunun şu noktanın koordinatları 2,A'ymış. Buradan bir x eksenine dik indiriyoruz. X eksenini kestiği nokta 2. Yani şu uzunluk 2 birimmiş. Buranın tamamı 10'du. İkisi buradaysa bu tarafa ne kaldı? 8 mi kaldı arkadaşlar? Evet. Dikten dik indirdim. Öklit 2 kere 8 16. O zaman burası da 4 birim oldu. Şu üçgende Pisagor yaparsak dik kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs kısa olanın kök 5 katıydı. 2 kök 5. Sorunun benden istediği OP uzunluğu, yani P noktasının orijine olan uzaklığı arkadaşlar 2 kök 5 birim olarak bulmuş. Evet, bu sorunun çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Devam ettik arkadaşlar. Geldik buradaki diğer sorumuza. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde bir kenarı y ekseni üzerinde olan bir karenin köşegenleri K 3,4 noktasında kesişmektedir. Bu karenin alanı kaç birim karedir diyor. Yine arkadaşlar eksen takımımızı çizdik. Y ekseni, şurada x ekseni.
Şimdi ne demiş soruda? Bir kenarı y ekseninin üzerinde olan bir tane kare çiziyorum arkadaşlar. Bir kenarı y ekseninin üzerinde şöyle. Hocam aşağıya kadar mı iniyor, yukarı kadar mı çıkıyor onu bilmiyorum. Şu kadar çizdim. Belki daha aşağıda, belki daha yukarıda, o belli değil. Neyi vermiş? Bunun köşegenlerinin kesim noktasını vermiş. Şu köşegenlerden birincisi, şu da köşegenlerden ikincisi. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar karenin köşegenleri birbirini ne yapar? Hem eşit uzunluktadır, hem ortalar hem dik kesişir. Yani şu parçaların hepsi birbirine ne? Eşit. Şu noktanın koordinatları da kaça kaçmış? K noktasıymış. 3,4'müş. Şimdi bu K noktasının koordinatlarını gösterirsem buradan x eksenine bir dikme indirdim. Bir de y eksenine bir dikme indirdim. X eksenine indirdiğim dikmenin kestiği nokta 3, y eksenine indirdiğim dikmenin kestiği nokta 4 birim arkadaşlar. Bakın bu dik. O zaman burası 3, burası 3'ten karenin bir kenarı ne olur arkadaşlar? 6 birim olur. 6 kere 6'dan da karemizin alanını 36 birim olarak buluruz. Bak y'de şurayı 4 birim falan almıyorsunuz. Ha, ona dikkat edin. Çünkü şu arada boşluk olabilir. Bu daha aşağıda bir yerde olabilir. Yani bu kenardan gidemem. Ama şurada y ekseninin üzerinde olduğu için şu uzunluk her zaman aynıdır. O yüzden 3 birim üzerinden hareket etmemiz gerekiyor. Sorunun çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Evet, diğer bir sorumuz arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki verilenlere göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi elimizde iki tane doğru var. Bir tanesi y eşittir 3x doğrusu. Diğeri y eşittir x bölü 2 doğrusu. C noktası da şurada. Şimdi bu C noktasının koordinatlarını bulabilmem için benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Y eşittir x bölü 2 doğrusuyla şu BC doğrusunun kesişim noktasını bulmam lazım. Çünkü bu ikisinin kesiştiği yer C noktası. O zaman diyorum ki şu BC doğrusunun ben bir denklemini yazmaya çalışayım. Denklemi yazabilmek için bir kere eğim lazım. Dikkat ederseniz bu BC doğrusu y eşittir x bölü 2 doğrusuna dik. Dikse eğimleri çarpımı eksi 1'di değil mi? Şimdi şunun eğimi arkadaşlar OC doğrusunun eğimi MOC diyeyim. Y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısıydı 1 bölü 2. O zaman MBC yani BC doğrusunun eğimi çarpımları eksi 1 olacağı için bunun tersinin tersi işaretlisiydi. BC doğrusunun eğiminin ne olması lazım arkadaşlar? Eksi 2.
Güzel. BC doğrusunun eğimi belli. Bir de üstünde bir nokta bulalım. Bakın onu da nereden bulabilirim? Şu B noktasından bulabilirim. Bu B noktasının apsisi kaç arkadaşlar? 2. Ordinatı kaç? Dikkat ederseniz B noktası y eşittir 3x doğrusunun üzerinde. X yerine 2 yazarsanız y de 6 çıkar. Demek ki bu noktada 2'ye 6 noktası. BC'nin üzerinde bir de nokta bulduğum ne noktası olsun? P noktası, ha B noktasıydı. 2'ye 6. Eğim belli, bir nokta belli. Artık bu BC doğrusunun denklemini yazabilirim. Denklem yazmak için her zaman bir oynak nokta seçiyordum. X, Y. Bu ikisinden eğim bulursam y eksi 6 bölü x eksi 2. Bu eğim değeri kaça eşitmiş? Eksi 2'ye. Y eksi 6 eşittir eksi 2x artı 4. Buradan arkadaşlar doğrunun denklemi y eşittir eksi 2x artı 10 olur. Hangi doğruyla kesiştirecektim? Y eşittir x bölü 2 doğrusuyla. Ne yapıyordum kesişim noktasını bulmak için? Ortak çözüm. Eksi 2x artı 10 eşittir x bölü 2. İçler dışlar yaparsak eksi 4x artı 20 eşittir x. Buradan 5x eşittir 20'den x kaç çıkar arkadaşlar? 4 çıkar. Y eşittir x bölü 2 de yerine yazarsak y'de kaç çıkar arkadaşlar? 4 bölü 2'den 2 çıkar. Demek ki kesim noktasının, yani şu C noktasının arkadaşlar apsisi 4'müş, ordinatı 2'ymiş. Dolayısıyla koordinatlar toplamı 4 artı 2'den 6 birim olarak bulunur arkadaşlar. Evet, burada şu an çok feci yağmur yağıyor. Belki yağmurun sesi duyuluyordur oraya da. Evet, diğer sorumuz ne diyor? Dik koordinat düzleminde bulunan ABCD dikdörtgeninin kenarları eksenlere paraleldir. Yani kenarlardan biri x eksenine paralelmiş, diğeri y eksenine paralelmiş. A ve C köşelerinin koordinatları sırasıyla 1'e eksi 1 ve 3'e 5 olduğuna göre diyor. ABCD dikdörtgenin alanı kaç birimdir? Yine bir çizim yapalım arkadaşlar. Şu şekilde eksen takımını çizdik. Gösterelim şimdi. Bir tanesi 1'e eksi 1. X'de 1, Y'de eksi 1. Dikdörtgenimizin köşelerinden bir tanesi bu. Bu hangi köşe arkadaşlar? Bu A köşesi. Bir diğer köşede 3'e 5. Şurası 3 olsun. Şurası 5 olsun. Diğer köşemiz de şurası arkadaşlar. Dikdörtgenimizin bir diğer köşesi de burası. Bu hangi köşeymiş? Bu da C köşesiymiş. O zaman dikdörtgen şöyle bir şey olacak, değil mi? Eksenleri de paralel dediğine göre şu, Şu tam buraya gelecek. Buradan ve şuradan. Evet, dikdörtgenimiz bu arkadaşlar. Soruda bizden ne istiyor? Bu dikdörtgenin alanını istiyor. Şimdi bakınız arkadaşlar, eksi 1'den 5'e 6 birim. Demek ki dikdörtgenin uzun kenarı 6 birim. Kısa kenar 1'den 3'e 2 birim. 6 kere 2'den bu dikdörtgenin alanını 12 birim kare olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Evet, hemen yanındaki soruya baktım. Dik koordinat düzleminde köşeleri A 4'e 4, B 0'a 3 ve C 2'ye 1 olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortay çiziliyor. Bu çizilen kenar ortayın y eksenini kestiği nokta sorulmuş. Yine arkadaşlar bir üçgen çizelim. Burada eksenlere gerek yok. Normal bir üçgen çizdim şöyle. Hemen köşelerin koordinatlarını, hatta şey de çizeyim şuradan, kenar ortayı da çizeyim. BC kenarına ait kenar ortay demiştim. Yazalım bakalım. A noktasının koordinatları 4'e 4 arkadaşlar. B noktasının koordinatları 0'a 3. C noktasının koordinatları 2'ye 1. Bir kere bu kenar ortaysa orta nokta. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Uçları toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani 1,2. Benim artık şuraya da D noktası dersem şu AD doğrusunun denklemini yazıp bu doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulmam lazım. Şimdi iki tane nokta var elimde. Ney bunlar? 4'e 4 noktası ve D 1'e 2 noktası. Doğru denklemi yazarken her zaman bir tane oynak x virgül y noktası seçiyordum. Bir şu ikisinden eğim buluyorum. Ne diyorum? 4 eksi 2'den 2, 4 eksi 1'den 3 eşittir. Bir de şu ikisinden eğim buluyorum. Y eksi 2 bölü x eksi 1. Bunlar ne olacak arkadaşlarım? Birbirine eşit. Biraz aşağı kaydırdık. Buradan ne oldu? 2x eksi 2 eşittir 3y eksi 6. Çok düzenlemeye gerek yok. Neyi sormuştu bize arkadaşlar? Y eksenini kestiği noktayı. O zaman x yerine 0 yazacağız. Burası gitti. Eksi 6'yı da karşıya attık. 4 eşittir 3y'den y eşittir 4 bölü 3 olarak bulunur. Bu doğrunun arkadaşlar y eksenini kestiği nokta 4 bölü 3 noktasıymış. Evet, bu sorunun çözümünü de arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Şunu yapalım. Bu mesela ÖABT sınavında, yani matematik öğretmenleri için yapılan sınavda çıkmış olan bir soru. A bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Y eşittir x eksi a ve y eşittir 6 eksi x eğrilerinin kesim noktasının apsisi 1'dir. Buna göre B 1 virgül A noktasından geçen ve y eksi x eşittir a doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi. Doğru denklemi yazacağız. Şimdi bir kere şu iki doğrunun kesim noktasını bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Ortak çözüm yapıyorduk değil mi?
Ortak çözüm yaptığımda çıkan noktanın apsisi 1'miş. Ordinatını bilmiyorum. Ordinatına da y diyeyim. Şimdi bu nokta hem bu doğrunun üzerinde hem bu doğrunun üzerinde olacak. O zaman ikinci doğrunun denkleminde x yerine 1 yazarsak y'si kaç çıkar arkadaşlar? Bakın geldim x yerine 1 yazarsam y değeri 5 çıkar. Demek ki şurası arkadaşlar ne noktasıymış? 1'e 5 noktasıymış. Bu iki doğrunun da denklemini sağlayacak. O zaman birinci doğrunun denkleminde yerine yazarsam yani y yerine 5, x yerine 1 yazarsak a'da eksi 4 mü çıkar arkadaşlar? Evet, a'da eksi 4 çıkar. Şimdi ben ne arıyorum? 1'e a noktasından geçecek. Yani 1'e eksi 4 noktasından geçecek ve y eksi x eşittir a doğrusuna paralel olacak. Doğrular paralelse eğimlere eşittir. Şimdi bu doğrunun eğimini nasıl buluyordum? Y'yi yalnız bırakıyordum. X'in katsayısı eğimdi. Burada x'in katsayısı kaç? 1. O zaman benim yazacağım doğrunun eğiminin de ne olması lazım arkadaşlar? Yine 1 olması lazım. Paralel doğruların eğimleri birbirine neydi çünkü? Eşit. Güzel denklem yazacağım. Ne yapıyorum hemen? Oynak x, y noktamı seçtim. Şu ikisinden eğim buldum. Y artı 4 bölü x eksi 1 kaça eşit olacak? Bu 1'e. Buradan y artı 4 eşittir x eksi 1'den ne olur arkadaşlar? Y eksi x eşittir eksi 5. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yok. O zaman bunu eksiyle çarpılmış haline bakacağım. X eksi y eşittir 5 olarak sorumuzun doğru seçeneği A seçeneği olarak arkadaşlar bulunmuş olur. Evet, diğer soruyla devam edelim. O yandaki soru arkadaşlar. Şöyle yukarıya kaydıralım. Fazla indi aşağı. Evet, ne diyor? Dik koordinat düzleminde köşeleri A eksi 12'ye 6, B 12'ye 6 ve C noktaları olan ABC üçgeninin açıortayları orijinde kesişmektedir. Açıortaydan kastı iç açıortay. Orijin demek ki bu üçgenin iç açıortayların kesim noktası neresiydi? İç teğet çemberin merkeziydi. Demek ki bu üçgenin arkadaşlar iç teğet çemberinin merkezi orijinmiş. Buna göre C köşesinin koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üçgen çizelim bakalım. Kenarlardan biri şu. Eksi 12'ye 6, 12'ye 6 dedi ya. Demek ki şey değerleri aynı. Y değerleri aynı. O yüzden doğrusal çizdim. Şu da diğer kenar olsun arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir gösterelim. Kalemi bir geçeyim. Şu noktanın koordinatları A noktası olsun. Eksi 12'ye 6. Şu noktanın koordinatları B noktası olsun. 12'ye 6. Şimdi iç açıortayların kesim noktası şurada bir yerde olsun. Burası orijin. Şimdi burası orijinse Dikkat edin arkadaşlar. Burası orijin ise şu doğrultuda devam ettiğim zaman orijin doğrultusunda burası bunun x'teki birleşeni olduğunda kaç birim olacak? 12 birim olacak. Benzer şekilde burası da bunun x'teki birleşeni olduğundan 12 birim. Şuralar 12 birim, 12 birim. Şurada y'deki birleşen. Dolayısıyla şurada 6 birim. Şimdi bu iç açıortayların kesim noktasıymış. O zaman şuradan bir tane açıortayı çizeyim. Bak şuradan geldim. Açıortayı çizdim. Orijinden geçecek. İç açıortayların kesim noktası orijin çünkü bu soruda. Şura açıortay. Şimdi arkadaşlar açıortaydan dolayı şu da şöyle devam etti. Doğrusal olarak. Açıortaydan dolayı 1'e 2 oranı var ya, 6'ya 12 ise o zaman ben buraya A dersem buraya ne demek zorundayım? 2A demek zorundayım. Şurası 90 derece. Koordinat ekseninde burası orijin ya, şu koordinatları gösterdiğim için dik indirerek gösterdik. O zaman şu üçgende Pisagor yaparsak 12'nin karesi artı 6 artı A'nın karesi eşittir 2A'nın karesi 4A kare. Açtık 144, 36, 12A artı A kare eşittir 4A kare oldu arkadaşlarım. Şu 4'ü düzgün yazamadım. Heh. Buradan düzenlersek ne olur? 3A kare 3A kare eksi 12A eksi 12A eksi 160 eşittir 0 olur. Bu da çarpanlarına ayrılırsa ne diye ayrılacak arkadaşlar? 16 160 mı yapıyor? 160 değil, 140, 170, 180 arkadaşlar. Şuraya yanlış oldu. Şurası 180 eşittir 0. Şurası eksi 16'ya 16 olmaz. Ne diye ayıracağız burayı? Çarpımları 18 edecek. Toplamları 18 değil ya, 180. Şu A'larla şeyler, sıfırlar birbirine benziyor ya, onu bir düzgün yazalım. Şurası ne oldu? Bir kere bir A karemiz var. A kare. Ama kaç tane arkadaşlar bu A kareden? 3 tane A kare var değil mi? 3 A kare var. Sonra ne var? Eksi 12A var. Bir de eksi 180 var. Hatta bir sadeleştirelim o zaman burayı. A kare eksi 4A bu A eksi 60 şu 0. Eşittir 0. Çarpanlarına ayrılır. Ne diye ayrılır arkadaşlar? Eksi 6'ya 10 diye ayıracağız. Eksi 10'a artı 6. Burası da A'ya A. A buradan 10 birim ya da A buradan eksi 6 birim olur. Ama A'yı uzunluk olarak aldığımıza göre eksi 6 olmaz. A 10.
Şimdi dikkat edin, şurası neydi arkadaşlar? Orijindi, yani 0'a 0'dı. 0'a 0'dan kaç birim aşağıya indim ben? 10 birim aşağıya indim. Nereye gelirim o zaman? 0'a eksi 10'a gelirim. Demek ki bu noktanın koordinatları 0'a eksi 10'dan toplamları kaç olacak arkadaşlar? Eksi 10 birim olacak. Evet. Devam ettik, geldik buradaki sorulara. Bunlar yine buradaki 4 tane soru ÖABT sınavında çıkmış olan sorular. Şimdi ne diyor? Analitik düzlemde D1 ve D2 doğruları veriliyor. Bu doğruların kesişim noktasından geçen ve D1 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi. Şimdi bir kere D1 doğrusuna dikse şu doğrunun eğimini bir bulalım. Y eşittir eksi 2x eksi 1'den bunun eğimi arkadaşlar eksi 2. O zaman benim aradığım, hatta buna ne dedik? D1 doğrusunun eğimi olduğu için M1 diyeyim. Benim aradığım doğru da M3 doğrusu olsun. Bunun eğimi, bunlar birbirine dik olduğu için bunun tersinin ters işaretlisi. Yani benim aradığım doğrunun eğimi ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2. Eğim bu. Eğimim bu. Eğim olarak bunu kullanacağız. Şimdi bir de ne lazım doğru denklemi yazmak için? Geçtiği noktayı bulmam lazım. Şu ikisini ne yapacağım? Ortak çözeceğim. 2x artı y eşittir eksi 1. X eksi 3y eşittir 10. X'leri yok edelim. Eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak 7 tane y olur. X'ler gider arkadaşlar. 7 tane y eksi 21. Y'yi buradan eksi 3 buluruz. Y yerine eksi 3'ü birinci denklemde yerine yazarsak 2x 2 olur. Eksi 3 karşıya attım artı 3. Eksi 1 ile topladık 2. 2x 2 ise x de kaç çıkar arkadaşlar? 1. Demek ki hangi noktadan geçecek? 1'e eksi 3 noktasından geçecek. 1'e eksi 3. Bir de oynak nokta alıyordum. X'e Y. Bu iki noktadan eğim buluyordum. Y artı 3 bölü x eksi 1. Bu eğim kaça eşit olacak? 1 bölü 2'ye. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2y artı 6 eşittir x eksi 1'den. Düzenlersek hepsini bir tarafa toplayalım. Ne olur? X eksi 2y eksi 7 eşittir 0 olarak arkadaşlar doğrunun denklemini buluruz. Bu da nerede? E seçeneğinde var. Demek ki bu doğrunun denklemi x eksi 2y eksi 7 eşittir 0 doğrusuymuş. Evet, yandaki soruyla devam ediyoruz. Ne demiş sorumuzda? Şekildeki dik koordinat düzleminde x eşittir 4, y eşittir k, y eşittir mx doğruları gösterilmiştir. Bu doğrular arasında kalan kapalı üçgensel bölgenin alanı 6 birim kare ve bu üç doğru ile y ekseni arasında kalan kapalı dörtgensel bölgenin alanı da 48 birim karedir. Buna göre m değeri nedir demiş. Şimdi bir kere arkadaşlar şu şuraya paralel değil mi?
Paralelse şuradaki küçük üçgenle buradaki büyük üçgen birbirine benzer. Bunların alanları oranı kaç? Küçük üçgenin alanı 6, büyük üçgenin alanı 54. Sadeleştirirseniz 1 bölü 9. Bu alanlar oranı değil mi? Alanlar oranı. Alanlar oranı benzerlik oranının karesiydi. O zaman bunun karekökünü alırsam 1 bölü 3 olarak neyi bulurum arkadaşlar? Benzerlik oranını bulurum. Yani küçük üçgenle büyük üçgenin benzerlik oranı 1 bölü 3'müş. Şimdi şu uzunluk 4 birim zaten. Şuraya da x diyeyim. Oranlarsam x'in x artı 4'e oranı, x'in x artı 4'e oranı eşittir 1 bölü 3. Buradan 3x eşittir x artı 4. 2x eşittir 4. X eşittir 2 birim olarak bulunur arkadaşlar. Şurası 2 birimmiş. X eşittir 2 birim. Şimdi soru benden ne istiyor? Soru benden m değerini istiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şuranın toplamdaki apsis değeri 6 oldu değil mi? Şuranın toplamdaki apsis değeri 6. Peki şuraya da ben y desem bu üçgenin alanı 6 çarpı y bölü 2'den bulunmuyor mu? Toplam alan kaç birim? 54 birim. Şunları sadeleştirirsem 3y'nin 54 olması için y'nin kaç olması lazım arkadaşlar? 18 değil mi? Yani şurası da 18 birimmiş. Burası da 18 birimmiş. Şimdi soru benden y eşittir mx doğrusundaki şu m değerini istiyor. Buradaki m değeri eğim değil mi? Yani aslında arkadaşlar siz şu doğrunun eğimini arıyorsunuz. Doğru mu? Eğim dediğim neydi arkadaşlar? Tanjant. Karşı bölü komşu. Karşısında kaç birim var arkadaşlar burada? 18 birim var. Komşusunda kaç birim var burada? 6 birim var. 18 bölü 6'dan eğimi kaç birim olarak buluruz arkadaşlar? 3 birim olarak buluruz. Evet, devam ettik. Son iki soru kaldı arkadaşlar. Bu iki sorunun da çözümünü yapalım. Yine bunlar ÖABT sınavında çıkmış sorular. Diyor ki dik koordinat düzleminde y eşittir x doğrusu ve doğruyu 2, 2 noktasında kesen D doğrusu aşağıda verilmiştir. Y eşittir x doğrusu, D doğrusu ve y ekseni tarafından sınırlanılan kapalı bölgenin alanı 3 birimdir. Şimdi şu üçgenin alanı 3 birimmiş arkadaşlar. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanını belli değil. Y dedim. Yüksekliği belli. Kaç birim? 2 birim. O zaman y çarpı 2 bölü 2 kaça eşit olacak? 3'e. Şunlar giderse y kaç olacak arkadaşlar? 3. Şurası 3'müş.
Şu uzunluk 3 birimmiş. Şimdi soru benden neyi istiyor arkadaşlar? Bu D doğrusunun x eksenini kestiği noktayı istiyor. D doğrusunun x eksenini kestiği noktada burası değil mi? Evet, burası. Ne yapacağız? Normal sentetik geometrideki benzerlikten faydalanacağım. Bak burası 3 birim. Burası 2 birim. Şuraya da M diyeyim. Benzerlik yaparsam ne diyeceğim? 2'nin 3'e oranı. 2'nin 3'e oranı. M'in şurası da 2 birimde M artı 2 oranı. M'in M artı 2 oranı. Buradan 2M artı 4 eşittir 3M'den M'i kaç birim buluruz arkadaşlar? 4 birim buluruz. Aman gidip 4'ü işaretlemeyin. M4. D doğrusunun x eksenini kestiği nokta buranın tamamı 2 artı 4'ten kaç birim olur arkadaşlar? 6 birim olarak bulunmuş olur.